Geleneksel bir Mayıs gerginlikleri günlerine geldik. Bildiğiniz gibi Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'da, bin dokuz yüz on birde Selanik'te kutlanmaya başlanıyor ve de bin dokuz yüz yirmi üçte resmi bayram ilan ediliyor. bin dokuz yüz yirmi beşte ise yasaklanıyor. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar yetmişli yılların o kaotik ortamında dönemin en güçlü siyasi figürü olan DİSK, biz diyor bir Mayıs'ı Taksim'de kutlamak istiyoruz diyor. Ve sonrasında asıl kıyamet gördüğünüz bu görüntülerde bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki Taksim kutlamalarında kopuyor. Ne kopuyor? İddiaya göre şu anda Taksim Camisi'nin bulunduğu Sular İdaresi'nin orada ve de The Marmara'da bulunan, The Marmara'daki bir odadan, e, halkın üzerine ateş açıldığı iddia ediliyor. Ve sonrasında hemen Taksim'deki Kazancı Yokuşu'nda insanlar kaçmaya çalışırken, can havliyle kaçmaya çalışırken, e, birbirlerini eziyorlar. Boğulanlar, ezilenler oluyor. Ve beş kişi kurşunla, yirmi sekiz kişi boğularak hayatını kaybediyor. Yaklaşık, yaklaşık değil mi? otuz dört kişi, e, toplam, e, tam rakamı söyleyeyim, otuz dört kişi hayatını kaybediyor, e, ve yüz otuz kişi de yaralanıyor. Türk siyasi tarihinin en karanlık olaylarından bir tanesidir bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi. O yüzden de Taksim Meydanı özellikle sosyal demokrat ve sol çevreler için özel bir anlama, anlama bürünüyor. Nedir bu anlam? Özellikle her yıl burada, e, şey yapılıyor, e, anma törenleri yapılıyor ve de, e, burada yine bir Mayıs kutlanmak istiyor. Velhasıl daha önce AK Parti yönetimleri, yönetimi buna zaman zaman izin verse de genel olarak izin vermiyor. Ve o izin vermeme durumları şu anda da yaşanıyor. Mesela bu izin verilmediği bir bir Mayıs'ta, bir Mayıs iki bin dokuzda biraz önce bahsettiğim bu The Marmara'daki ateş edildiği yere o zamanın genç sivilleri böyle bir pankart asmışlardı ve de e, o günü böyle anmışlardı. Hiç kimse giremiyordu. Böyle Converse'li bir şeyleri vardı. Pankart asıp duyurmuşlardı. Şimdi Özgür Özel dün bir tweet attı. Dedi ki yarın biz Saraçhane'de buluşacağız ve hep beraber e, Taksim Meydanı'na yürüyeceğiz. Ve de Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı da bir açıklama yaptı. Dedi ki Taksim Meydanı kapatılmıştır. Burası gösteriye uygun değildir. Ve de e, işte sabah dörtten itibaren yollar kapanacak, e, metrolar kapanacak ve de biz burada herhangi bir gösteriye izin vermeyeceğiz. iki bin yirmi dört yılında yaşadığımız gerilim İşte bu. Yani bu gerilimin evveliyatı da bu, şimdisi de bu. Bir sürü şey söyleyebiliriz, konuşabiliriz. Ya bu ne saçmalık. Daha önce AK Parti açtı da ne oldu? Açtığınız zaman insanlar huzurlu bir şekilde gidiyorlar, gösterilerini yapıyorlar. Siz de tedbirinizi alıyorsunuz. Ve de insanlar dağılıyor. Niye böyle bir gerilime yol açıyorsunuz da diyebilirsiniz. Ya da Özgür Özel'e diyebilirsiniz ki ya Özgür Bey yeni geldiniz, bakın genel başkansınız. Dünyada herkes böyle kutlamıyor. Biz de bu şekilde kutlamak zorunda değiliz. Bu gerilimlerin, gerilimlerin bir parçası olmak zorunda değiliz. Bir alternatif yaratabilirsiniz. Kimse orada hayatını kaybeden otuz dört kişiyi anmayın, unutun demiyor. Ama bir e, bu böylesine büyük bir faciayı anmanın da farklı yöntemleri olabilir de diyebilirsiniz. Ama bunları diyemiyoruz. Bir kader gibi yaşıyoruz bunu. Öbür taraf diyor ki illa biz hep beraber gideceğiz bunu. Bu şekilde kutlayacağız. Öbür tarafta diyor ki AK Parti cenahı, hayır kutlamayacaksınız. Biz orayı değil işte gidin başka bir yerde kutlayın. Ve de biz hep beraber aynı görüntüleri, şimdi yarın sabahtan itibaren göreceksiniz işte Beşiktaş'ta bir oyun gibi yani. Birileri onar, yirmiler, otuzlar gruplarla çıkmaya çalışacak. Yine işte şu anda herhalde etrafı demir tellerle, demir ağlarla örülmüş durumda. Ee, Taksim'in örülmeye başlanmıştı. Zaten orada kaldırmıyorlardı yani. Gezi Parkı'ndan dolayı orada artık sabit demirler var. Demir böyle çerçeveler millet girmesin diye. Ve de hani oraya on kişi çıkacak, pankartı açacak, elli kişi gözaltına alınacak, göz yaşartı, gö-, göz yaşartıcı bombalar, şeyler, bildiğimiz görüntüler tekrar edecek. Gönül isterdi ki farklı bir şey olsun. Ne olsun? Açın kardeşim, gitsin insanlar kutlasın, bayram gibi bayram yapsınlar. Ya da gönül isterdi ki başka bir alternatif yaratın. Aynı, aynı, aynı görüntülere bu insanları mahkum etmeyin. İşçisini, memurunu, mah-, öğrencisini mahkum etmeyin. Ama hayır, şimdi mesela T İ P de hemen şey yapmış. Hadi meydanlara gideceğiz, kutlayacağız. Taksim meydanına gideceğiz, kutlayacağız. Bunu böyle bir bazı sol çevrelerde böyle bir şey gibi görüyor. İşte gittik, girebildik, çıktık. Yarın şimdi Ahmet Şık'ı göreceğiz. Nasıl gözaltına alınıyor. İşte şeyi göreceğiz. Değil mi? Bunlar artık hani yarın olacakları zamanda yolculuk gibi neler olacağını üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyoruz. Umarız daha kötü bir şey olmaz. Bugüne kadar olanlardan bahsediyorum. Çünkü ya böyle bir gerilimde her şey olabilir. Provokasyona çok açık bir durum şu andaki haliyle. Bir yandan bu var. Bugün bir Mayıs gösterileri, yarın bir Mayıs var. Öbürsü günde iki Mayıs'ta da e, Özgür Özel gidecek, Erdoğan'la görüşecek. Neyi görüşecekler? Anayasayı. Niye anayasayı görüşecekler? Diyorlar ki bu anayasa diyorlar özgürlükleri engelliyor. Şimdi bakın bir Mayıs'ta Özgür Özel Taksim'deki kutlamaları yapamayacak herhalde. Ya da kendisi küçük bir grupla gidecek, kortejle gidecek. Diyelim yanındaki on kişi, on beş kişiyle. Ama büyük kitleleri almayacaklar. Peki bugünkü anayasadan dolayı mı almayacaklar? Şimdi ikisinde de gidecek ki Özgür Özel Erdoğan'la oturacak. Yani bugünkü anayasada bu yasak da yeni bir anayasa yap, yaparsak mesela bir Mayıs'ta Taksim Meydanı açılacak mı? Anayasada yasak olduğu için mi açılmıyor? Yok, hayır, şu anda Türkiye'deki anayasada, AK Parti'nin değiştirdiği anayasada diyor ki toplantı ve gösteri yürüyüşü kanun kapsamında ele alınıyor ve bu tip durumlarda da kanunlarda herhangi bir zaman, mekan belirtilmiyor. Anayasal bir hak olarak gözüküyor. Ya anayasa diyor ki sen kardeşim bir şeyi protesto etmek istiyorsan yapabilirsin diyor. Ama diyor haber ver. Ki Özgür Özel haber veriyor mesela. Diyor ki biz, biz bir Mayıs resmi bayram gideceğiz, orada kutlayacağız diyor. Ya anayasada şu anda vatandaşa verilen bir hakkı kullanmak istiyor. Ama kullanıyor mu? Hayır, kullanamıyor. Çünkü yine aynı anayasada diyor ki valilikler, kaymakamlar sosyal hayatın düzenin bozulacağı veya kamu düzenine aykırı bir durum olabileceğiyle refleksiyle bu eylemlere yasak koyabilir. Diyelim yasak koydu. Anayasa Mahkemesi var değil mi? Gidip başvuruyorsun. Daha önce Anayasa Mahkemesi'ne başvurulmuş. Ve Anayasa Mahkemesi de genel olarak verdiği kararlarda bu tür yürüyüşleri, gösterileri anayasaya uygun buluyor. Hak olarak görüyor. Yani o gözaltılara diyor ki yanlış yapıyorsun diyor. Yasaklara yanlış yapıyorsun diyor. Yani anlayacağınız tam bir tiyatroyla karşı karşıyayız. Biliyoruz ki hepimiz Ankara'da görüşmelerdeki bu anayasa değişikliği tamamen Erdoğan'a uygun bir anayasa yapılmaya çalışılıyor. Erdoğan'a uygun anayasa ne demek? Erdoğan'ın çıkarına hangisi uygunsa o anayasa olacak demek. Mesela Erdoğan'ın çıkarına başkanlık sistemi uygun geliyorsa o yıllarda hemen böyle bir işte Abdülkadir Selvi yazmaya başlıyor. Televizyon kanallarında konuşulmaya, tartışılmaya başlanıyor aynı adamlar tarafından. Ve de deniyor ki bu çok iyi bir sistem, bu sistem olsun. O sistem oluyor. Halk da ikna ediliyor bunu. Gidiliyor, hatta referandum yapılıyor. İşte atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Bir puan, iki puan artık o kadar önemli değil. Sanki seksen, yüzde seksen, yüzde doksan iki anayasayla kabul edilen bir şeymiş, anayasaymış gibi bir muamele görüyor. Uygulanıyor. Bir dönem, iki dönem uygulanıyor. Ama oraya yazmışlar. Demişler ki iki dönem sonra Cumhurbaşkanı e, bir daha seçilemez. Hadi bir daha bir böyle bir şey oluyor. Üçüncü dönemde uygulanıyor. E, dördüncü dönem olmuyor. O zaman ne oluyor? Diyorlar ki yaz Abdülkadir Selvi, bu sistem yürümüyor. <laughs> Gerçekten böyle oluyor bak. Bunu şimdi biz belgesellerde böyle anlatacağız bizden sonra gelen kuşaklara.
E niye olmuyor? E Erdoğan seçilemiyormuş şimdi, yazdılar orayı. E niye iki yazmışlar? Ya yazmışlar artık, çok geç. E ne yapalım? Yeni bir anayasaya ihtiyacımız var. Gel Özgür Özel, otur. Kemal Bey yok, gel artık sen varsın. Şimdi senle ciddi ciddi bunu konuşacağız. Numan Kurtulmuş tura çıkıyor. Abdülkadir Selvi yine yazıyor. Ve de hep beraber zaten özgürlüğün, ya zaten anayasada olan özgürlükleri kullandırtılamadığımız bir anayasanın daha özgür olması için konuşuluyormuş gibi yapıyoruz. <laughs> Aslında konuştuğumuz çok net. Ee, neyi konuştuğumuzu da gayet iyi biliyoruz. Ama e, şu anda e, şey mesela ilginç, aynı AK Parti, bak C H P zamanında diyebilirsiniz ki ya kardeşim AK Parti de böyle yani. AK Parti de mesela bir Mayıs'ı kutlamak istemiyor. Yo, daha önce açan AK Parti yine. Hatta o zamanlar bak mesela bir Mayıs şeyde manşetler sabah Taksim dar geldi diye yazmış manşetlerde. Bak tabu yıkıldı. Türkiye katliamdan şenliğe, e, Yeni, Yeni Şafak, onlar biraz şey aynı tabu yıkıldı tabu yıkıldı olmuş. Biraz tekrarlamışlar ama aynı AK Parti şimdi kapatıyor. Bu tıpkı Erdoğan'ın anayasayı değiştirmesi gibi. Bizim çocukluğumuzda Değiş Tonton vardı, böyle bir çizgi film vardı. Değiş Tonton dersin, Tonton adam olur. Değiş Tonton dersin, Tonton araba olur. Onun gibi bir şey. Değiş anayasa.